Selamun aleyküm arkadaşlar. Şöyle paylaşım yapalım. Sağ ol. Sefer hoş geldin birader. Teşekkür ederim kardeşim. Haber kaynağı. Becerebilirsek. Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı pazarlar, hayırlı istirahatler dileyelim. Akşam saat yirmi birde YouTube kanalımızda çıkacak kuşları şöyle bir tanıtalım dedik. yirmi altı tane kuşumuz var. Bu hafta çıkacak kuşlar arkadaşlar. Her pazar canlı yayınlarımız devam ediyor. Bu hafta bu pazar çıkacak kuşlar bunlar arkadaşlar. İçinde çok uzun oynayan mesafeli, aynı zamanda gözümüzden görmeyip anlatılan efsane kuşlar da var. Onlar da bize sürpriz olsun içinde. Akşam yirmi birde çıkaracağımız kuşları takip edin. Efsane kuşlar var. Sadece onu söyleyeyim arkadaşlar. İçinde on metre, on beş metre, yirmi geçkin sefer yapan dört tane de kuş var. Gözümden izleyip aldım. Gözümden izleyip aldım. Bakın beyler, kirli dişi, gök erkek, artı bir dört, altı tane de pardon altı tane de sağlam böyle kanı belli olan kuşlar var. Harici kuş isteyen varsa saat yirmi biri kaçırmasın. Tam yirmi birde hep beraber çıkaracağız. Beyler kuşlar tek tek kaldırayım. Hepsi uçmuş, sökük. Var da var arkadaşlar. Akşam yirmi biri kaçırmayalım derim ben. Bakın beyler, içeride oyunsuz kuş gibi. Dışarıda. Aleykümselam. Hayırlı pazarlar Fatih Başkan, hoş geldin.
Evet bak şu bozduran taklalar var. Kanalı yavrulu. Bunlar hazır arkadaşlar. Bunları alan uzun metrajlı kuş isteyen varsa zıpkın gibi yavrular. Hazır arkadaşlar. üç beş gün kanadını bağlayın kaldırın. Dediğimiz gibi arkadaşlar saat yirmi birde akşam YouTube kanalında yirmi altı tane kuşumuz var. Hepsini çıkaracağız. Uygun uygun sahiplendireceğiz. İçinde yine diyorum arkadaşlar bak çok uzun mesafeli oynayan hazır kuş da var. on metre on beş metre arası arı gibi çalışan kuşlar da var arkadaşlar. Ha içinde kuş var, anlatılan efsane. Yere göğe sığmaz anlatılanı dinlersek. Ama gözümüzden gördün mü diyeceksin, görmedik. Ama anlatımlar biraz doğru çıkarsa kuşlar iyi kuşlar arkadaşlar. Sadece onu söyleyeyim. Akşam yirmi birde çıkaracağız. Sahiplenmek isteyen arkadaşlar YouTube kanalımızı takip etsin. Uygun uygun vereceğiz. Var mı diyeceğiniz, soracağınız bir şey? Sipariş üzeri kuş alınır. Sipariş verin yeter ki arkadaşlar, bana bu lazım deyin. İnsanlar alıcı bize ne kadar düzgün yaklaşırsa biz de o insan veli nimettir. Biz de ona göre düzgün ağzımızdan kelime çıkar. Doğru karar veririz alacağı kuşta. Biz kuş alırken kolay kolay kuş sahibine bu ne var diye ben kolay kolay canlı yayın yapmıyorum arkadaşlar. Kimse sattığı kuşa kötü demez. on beş yaşında çocuğa da sorsan en iyi kuş bende der. yetmiş yaşında adama da sorsan en iyi kuş benim kuşum der. Onun için ben kuş alırken mümkün olduğu kadar kuş sahibine bu ne var diye kendimi kandırmıyorum. O beni kandıracak, ben sizi kandıracağım canlı yayında. Çocuk oyuncağı değil bu işler. Lafta sözde kuş alınmaz, kuş satılmaz. Herkesin işi gücü rast gelsin arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Akşam yirmi birde biz kuşu kendi kuşçuluk anlayışımıza göre satarız arkadaşlar. Milletin anlatmasıyla, onun anlattığı şehir efsanesiyle ben buraya çıkarıp da kılıktan kılığa girip de palyaçoluk yapacak bir modelde değiliz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Şu dişi kirliyi de özellikle şöyle çekeyim. Sahiplenmek isteyen düşünebilir. Teşekkür ederim Erol abi. Allah'a emanetsin. Görüşmek üzere. Saygılar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.